Haliliye Belediyesi tarafından başlatılan Yaz Spor Okulları kapsamında çocuklar yüzme öğreniyor. Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'ın talimatlarıyla Kültür ve Sosyal İşleri Müdürlüğü bünyesinde yürütülen Yaz Spor Okulları kapsamında açılan yüzme kursları yoğun ilgi görüyor. Çocuklar profesyonel hocalar eşliğinde yüzme öğreniyor. Çocuklara suda panik yaşamamaları için yapılması gerekenler anlatılırken yüzme teknikleri de öğretiliyor. Yaz tatilini değerlendirmek için Haliliye Belediyesi bünyesinde yüzme kurslarını tercih eden çocuklar bu kurslar ile yüzme öğrendiklerini ifade ederken sağlanan imkanlar dolayısıyla Belediye Başkanı Mehmet Canpolat'a teşekkür ettiklerini ilettiler.
Haliliye Belediyesi yüzme havuzuna geliyorum. Bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ederim. Mehmet Canpolat'a da bu imkanı bize verdiği için çok teşekkür ederim.
Haliliye Belediyesi Recep Tayyip Erdoğan binası havuza geliyorum. Yüzmeyi.